Şşt, yaralı bir kadın geldi mi böyle sarı saçlı polis? Selin ismi Selin.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmezsin ya?
Bilmiyorum.
Yaralı bir kadın polis gelmiş buraya. Nerede?
İleride, koridorun sonunda.
Eyvallah.
Çık şuradan, çık çık çık. Selin nasılsın?
Ya iyiyim, gayet iyiyim.
İyi misin?
Telaş yapma, telaş yapma.
Doktor ne diyor, doktor ne diyor?
İşte bir iki yerde biraz zedelenme var. Biraz ciddi bir şey yok.
Neren zedelendi neren? Aman be kızım ya, beni çağırsaydın ya. Anlat. Anlat ne oldu lan? Anlat.
Komiserim, biz muhbirden bilgi aldık. Ragıp'ın yerini söyledi ama meğersem tuzakmış. Çok geç fark ettik.
Selin adamla dövüşürken sen neredeydin?
Şey, başkomiserim.
Bize niye haber vermedin lan?
Ya Mesut çocuk hayatımı kurtardı benim. Sen burada sorguya çekiyorsun ya. Eğer Ragıp'ı elinden vurmasaydı şimdi beni morgdan alırdınız yani.
Ya konuşma şöyle şeyler ya, morg falan filan ne yani?
Ya abi işte hayatımı kurtardı diyorum. Çocuğa yüklenmeyin diyorum.
Bu Ragıp olayı çok uzadı usta. İcabına bakmak lazım.
Aynen usta aynen. Özellikle ben ilgileneceğim arkadaşlar.
Mesut, önce biraz benle mi ilgilensen? Ha? Eve bir gitsek ne olur bak vallahi canım acıyor ya.
Tamam hayatım, tamam hayatım, tamam tamam. Pardon, ağrın var mı? Ha?
E, sızlıyor vallahi. Ha tamam tamam. Montumu alır mısın?
Tamam tamam, alıyorum alıyorum.
Ay Alper konuştuğumuz gibi tamam mı? Ha?
Tamam komiserim.
Görüşürüz.
Ben senin vilayetini...
Ne konuştunuz lan? Hayırdır?
Abi çok önemli bir şey değil ya. Şey, pardon başkomiserim.
Öyle olsun bakalım.